Merhaba çocuklar, yine ben, Gordon. Bugün sizinle masallardan bildiğiniz üstü açık at arabası yapacağız. Bugünkü projemizde bazı gereç ve malzemelere ihtiyacınız olacak. İşte bunlar Pritt World web sitesinden çıktısını alacağınız Pritt şablonlar, gevrek kutusu, makas ve Pritt yapıştırıcı. Size gerekli olan bütün malzemeleri topladıktan sonra üstü açık at arabamızı yapmaya başlıyoruz çocuklar. Şimdi Pritt World web sitesinden aldığımız çıktı üzerindeki bütün imgeleri keserek başlıyoruz. Şimdi kahvaltı gevreği kutusunu alıyoruz. Renkli tarafı öne gelecek şekilde masaya yerleştiriyoruz. Ve kestiğimiz araba imgelerinin arkasına bolca yapıştırıcı sürmeliyiz. Bu resimleri gevrek kutusu üzerine yapıştırıyoruz. Ve at arabasını dikkatlice kesmeye başlıyoruz. İşte. Şimdi iki adet şablonumuz hazır. At arabasını yapmaya geçebiliriz. At arabasının gövdesini katlayarak başlıyoruz. Uçlarına yapıştırıcı sürüp birbirine yapıştırıyoruz. Ve iki karton resmi at arabasının gövdesine yapıştırıyoruz. İki taraftaki at arabası kartonu aynı yükseklikte olmalı ki araba düz dursun. Sonra at arabasında oturak kısmını yapmak için şablonu T şeklinde katlıyoruz ve at arabasının içine bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi oturma yerlerinin arkasına yapıştırıcı sürerek arabaya yapıştırıyoruz. Şimdi at arabasını çeken kısmı katlıyoruz ve üzerine yapıştırıcı sürüp at arabası gövdesine yapıştırıyoruz. Sıra diğer şekillerimiz ve resimlerimizde. Resimleri katlayıp üst üste yapıştırarak yerleştiriyoruz. Bütün resimleri aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi midilliyi yapmak için midilliyi bütün noktalı yerlerinden içe doğru katlıyoruz ve yapıştırıyoruz. Sonra gövdeyi birleştiriyoruz ve şimdi midillinin kuyruğunu yapıyoruz. Gövdenin arka kısmına V şekli veriyoruz. Bunun için dikkatlice kesmeniz gerekiyor. Şimdi kuyruğun iki tarafına da yapıştırıcı sürüyoruz. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra bir araya getiriyoruz ve kuyruğu arkadan geçiriyoruz. İşte kafasını yapmaya geçtik şimdi. Kafanın ön kısmına yapıştırıcı sürdük ve kafayı yapıştırdık. İşte midillimiz hazır ve çekmeye de hazır. İşte at arabası ve midillimiz hazır halde. Umarım bugün gerçekten çok eğlendiniz çocuklar. Umarım tekrar yakında görüşürüz. Pritt World'deki arkadaşlarım sizler için gerçekten mükemmel el sanatları setleri hazırlamakta. Bunları en yakın mağazalardan satın alabilirsiniz. Ve bu setlerin içinde talimatlar dahil gerekli olan malzeme ve fikirleri bulabilirsiniz.